Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bisim kartı nereden nasıl alınır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizlerle birlikte hemen videomuza başlayalım. Bisim kartı nasıl alabilirsiniz? Öncelikle kiralama işleminden önce üye kartınıza ihtiyacınız var. Üye kartımı nasıl alırım? bir. Ana menüde ilan edilen üye noktalarından para yatırarak üye noktaları var. Oraya para yatırıp kartınızı alabilirsiniz. İkinci olarak da site üye olarak kredi kartı ile internetten alabilirsiniz. Kartınız iki ila dört iş günü içerisinde adresinize gönderilecektir. Sitede burada üye işlemleri bölümünü yer alıyor ve üye noktaları bölümüne tıklayarak bu üye noktaları bölümünden para yatırarak kartınızı alabilirsiniz. Kart bedeli beş liradır. Bakın burada üye noktaları yer almaktadır. Üye noktalarını yine Bisim Kart'ın resmi internet sitesinden öğrenebilirsiniz veya Bisim Kart'ın resmi internet sitesine üye olarak siz de kartınızı adresinize talep edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.